Hazır mısın?
Ha, bu başlangıç ha.
Şu sağa sola bakışları çok hoşuma gitti ya.
Onlar
Ay bak bunlar da iyiymiş bak.
Canlı canlı insan yanıyor arkadaşlar.
Oha.
Oğlum buradan da çıkıyor lan. Kanka bu ne biliyor musun? Biyoloji dersinde öğrenmiştim. Buharlaşma.
Ne?
Tepkiye, etkiye tepkiymiş bu.
Şey de var şimdi ya.
<laughs>
Bitireyim mi lan TikTok kariyerini? Hazır mısın? Ha, hazır. Duydun mu sen onları suyun içinde?
Benim isteğim donumun kuruması.
Arabaya şey...
Gir. Evet evet.
Benim arkadaşıma neler yapıyorlar ya?
Nelo.
Bitti abicim. Sen benim arkadaşım böyle bir şey yaparsın.
Gel.
Bunun üstüne.
Sen benim arkadaşımı mı bozdun aynı? <laughs>
Evet.
Hissediyorsun.
Cefasını çekmeden sefasını sürmeyi sevmiyoruz biz.
Bırak o adam oynamadı. Şu adamı çek.
Nasıl hissediyorum?
Nasıl hissediyorsun? Evet.
Gerçek.
Vallahi gerçek.
Üşüyor musun?
Bunlar gerçek.